Havucu rendeledikten sonra kaynamış tavuk göğsünün içerisine koyuyorsunuz. Bu şekilde. Sonra biraz da pirinç koyuyorsunuz. Ve biraz kaynayacak. Bu köpekler bunu çok seviyor. Ben denedim. Bayağı yiyor yani. O da normal mamaya göre daha çok yiyor. Ödül maması gibi oluyor genelde. Yaklaşık 15-20 dakika kadar da fırına sürdük. Fırına sürdükten sonra tek tek dilimliyorum. Hani bizim köpek biraz çok büyük yemiyor. Puk olduğu için. Yani dilimliyorum. Dilimledikten sonra Parçalara ayırıp dolaba koyacağım. Ondan sonra kendilere veriyorum. Ama çok bayılıyorlar yani. Bayılıyorlar. Normal mamayı benimkiler yemiyor. Yemiyor yani. Ama bunu çok seviyorlar. Çok çok seviyor. O da yani çok aşırı derecede seviyorlar. Hem de vitamin var içerisinde. Yani doğal, en azından ne olduğunu biliyorsunuz. Böyle.